Edirne'de emekliler aldıkları maaşla geçinemediğini ifade ederek isyan etti. Bugün Edirne'de halk pazarında emekliler aldıkları maaşın az olduğunu, bir ay geçinmenin neredeyse imkansız olduğunu dile getirdi.
Geçinmek ne mümkün? Ben kendimden çok çoluk çocukluğu düşünüyorum. Ben bir tek kişi. Az yesem de olur. Sonra biz yokluğa alışkın bir kimseyiz. Yani yaşıma göre ama gençlere çok acıyorum, çok üzülüyorum. Türkiye'nin geleceği hiç iyi görünmeyen bir şey. Yazıklar olsun. Bu kadar varlığımız var, bu kadar tarımımız var, yarımız var. Hiçbiri ne işleniyor, ne köylünün hakkı veriliyor. O köylünün hakkı verilmediği dolayısıyla bizim de hakkımız verilmiyor. Hele emekliler ölsün diye bakıyorlar. Hele benim gibi yaşlıların gene gözüne bakıyorlardı. Yani hangi gün ölecek diye. Kilo domates aldım bir haftalık. Yarım kilo biber aldım, yarım kilo salatalık aldım. 1 kilo da şeftali aldım, gidiyorum işte. Yiyecek de bu, içecek de bu. 2 tane de kabak aldım, yemek yapacağım.
Pazardan dilediği kadar alışveriş yapamadığını ifade eden emekliler maaşlarının artmasını talep etti.
Çok geçiniyoruz canım, lüks yaşıyoruz. Onlar baştakiler alsın 7,5 lirayı bakalım nasıl geçinecekler. Ya kolay değil. Ben çocuklarımın yanında kalıyorum. 18 yıldır emekliyim. Aldığım para ücret o kadar. 7,5 lira maaş alıyorum. Ne yapayım, evim yok, mecburum. Çocuklarımın iki oğlum var. Bakıyor, hem torun bakıyorum. Torunlarımı da çocuklarımla geçiniyorum. Düzgün bir maaş versinler bizlere de geçinecek gibi. Ben şimdi bir ev tutsam kaç para? 5 milyon, 10 milyon kirala. Nasıl geçineyim?
Arttırmalı tabii ya, arttırmalı. En azından 20 liranın üstünde olmalı. Öteki herkese yapmışsın sen dünya kadar yap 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 yap. Ama emeklilere nasıl alacak be kardeşim? Bak sen 25 lira bir biberin kilosu. Nasıl alacak? Domates 15 lira. Nasıl alacak? Alsın da göreyim. Kim alacak? Alsan da ne alacak? Alsan bir kilo alırsın ancak. Kışlık Allah'a kerim.